17 sene oldu tahmin ediyorum. Kesinlikle bir araya gelmedik. Gerçekten heyecanlıydım ama onun konuşma sesinden, titremesinden bildim o da heyecanlı yani. Yani ben de heyecanlandırtmayacak bir delikanlı değilim yani, anladım yani.
Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım soldum. Eyvah, eyvah.
İlk çıktığı anda yemin ediyorum kendisi gördü, gözlerim de doldu. Gerçekten çok duygulandım. Deli gibi severim seni ben.
Seni ben.
Özüm gibi severim seni ben. Her fırsatta da sarılmayı yeleği. <laughs> Her fırsatta el belimde. Normaldir, normaldir çocuklar. 17 sene oldu. Pardon, normaldir yani. Özür.
18. Dünya güzeli bir kız geldi sete. Şimdi ben...
Aynı Hülya Avşar.
<laughs> Neslihan geldi. Tabii tanımıyorum o zaman. Bırak beni! Ben bir anda ve başından aşağı kaynar sular dök. İlk defa o güne kadar yaptığı hiçbir şey beni etkilemedi. Ama Neslihan'ı görünce kıskandım. Ama nasıl bir kıskançlık bende.
İşte açıkladı, işte açıkladı, işte açıkladı kıskançlık.
Tamam dedi. <laughs>
Ya arkadaş bir aşk için bunlar yapılır mı ya? Yani bunu yapsak evet diyeceksin, yapmasak hayır mı diyeceksin? Pardon.
Kanıyor mu?
Öpeyim geçsin.
Bak bir dakika.
Öpmeden şey yapayım, ışınlayayım onu.
Mavi Mavi'nin finaline hala ağlıyorum biliyor musun?
Biz o çekilen sahnelerin hepsini canlı canlı yaşadık. Duygusallık olmazsa o filmler olmazdı. Ya ama ne?
Bir de canlı canlı. <laughs> Ay vallahi bu yalancı olmuş iyicene. Ya kardeşim.
Pardon efendim.
<laughs> İnanacaklar.
Bacım şöyle gel.
Aa, doğru diyor. <laughs> Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Tabii ki yani insan İbrahim Tatlıses karşısında kocaman platonik bir şey. Tabii ki insan hisseder. Her zaman sana kim aşık değil ki bu Türkiye'de?
P P P P.
Biz bugün buradaysak eğer bazı şeyleri yaşayamadığımız için aslında.
Aşkım, canım benim. Ben söylüyorum, sanatçıdan dost olmaz kimseye. Çok yakın arkadaşım da olsa sanatçı, onun benden çok daha iyi olmasını ben istemem açıkçası. İbrahim de işte bu yok maalesef. Böyle herkesi kucaklamış.
Ayırmasın Allah bizi, budur inan tek dileğim.